Efendim e, bir başka soru şöyle. E, eşim kahveci. Kumar oynatıyor bana ve çocuklarıma e, yedirdiği para haram mı diye sormuş.
Şimdi e, bu hanım kardeşimiz tabii takva üzere soruyor bunu. Haklıdır. Ama onun da başka kocası yok. Onun da başka geçim kaynağı yok. Çoluk çocuğun da geçim kaynağı yok. Bu durumda ona sen onun e, rızkından yiyemezsin dediğimiz zaman o aileyi, çoluk çocuğu mağdur etmiş oluruz. Onlar nereye sığınacaklar? Burada şu vardır. Bu kişinin parasının tümü haram değildir. Kumardan gelen bir şey varsa haramdır. Çay, kahve. Orada çay içen de var. Kahve içen de var. Efendim, bu noktada rızıkta karışma vardır. Bari yediklerini, yani çünkü boğaz lokma çok önemlidir. Haram lokmadan kırk gün ibadet kabul olmaz hesabı, hadis-i şerifleri de var. Zaten insan atlan devede yemiyor. Yani vücutlarını ayakta tutacak yedikleri var ya, kendisinin çoluk çocuğu. Yediklerini kazancın helalına niyet etsinler. Yediklerini. Yani en azından yediklerini buna niyet etsinler ki haramdan biten ete diyor ateş yakışır diyor hadis-i şerifte. O noktada haramdan onlar kurtulur çünkü onlar bu işe razı değildir, dahil değildir, yardımcı destek değildir. İkincisi orada da bütün rızık haram değildir. Helal kazanç tarafı da var onun, çay kahve işleten adamın başka kazancı da var burada, çay içiliyor, kahve içiliyor. Ona niyetlen, yani yediklerini en azından ona niyet ederek haram yememiş olsunlar.
Evet.
Helalına.